İşte ilk yaratılıştan daha öteye kadar baktığımız zaman durumlara Allah Tebareke ve Teala her şeyi ibretle yaratmış. Yani bizi bir anne babadan yaratmış. Mesela burada da çok ibretler var. Herkesi ayrı yaratabilirdi. Burada bizim hepimizin kardeş olduğunu gösteriyor bize. Nasıl ayrıcılık gayrıcılık yapabiliyoruz? Hepimizin annesi bir babası bir. O siyahtır, bu beyazdır. Hepimiz Adem ve Havva'dan gelmedik mi? Aleyhisselam. E o zaman sen nasıl kendini ondan büyük görürsün, öteki kendini aşağı görür? Her şey ibretliktir. İbret alana tabii. Öteki başka taraflara çeker, o onun hastalığı. Hasta olan adam hep hasta düşünür. Onu o hastalıktan kurtaramaz. Her şeyde ibret var. İlk yaratılışa baktığımız zaman işte erkek önce yaratılmış, o ünsiyet peydesi için kadın yaratılmış. Ve onun kaburga kemiğinde yarat. Onun bir parçasıdır kadın yani. Onun için kadın erkeğine düşkün olması, muti'a olması lazımdır. İtaat etmesi gerekiyor ona. Onun emrini yerine getirmesi gerekiyor. Anne babanın hakkı çok büyüktür. Anlatıyor. Hadis-i şerifler var, ayet-i kerimeler var. وَخْفِضْ جَنَاحَكَ مِنَ الذُّلِّ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا. Onlara merhamet kanadını yay, yaşlanıp da senin elinde kaldıkları zaman aman ha sert konuşma. وَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin. Uf dahi deme onlara. Uzun uzun ayet-i kerimeler var, hadis-i şerifler var. Musa aleyhisselama diyor Allah Tebareke ve Teala buyurdular. Ya Musa, anne babasına muti olmayan bir insan benim benim için bütün ibadetlerini getirse de ben onu affetmem diyor. Anne babasına itaatkar değil, bana olan ibadetlerin hepsini yerine getirmiş. Ama anne babasına asidir, ben onu affetmem. Ama anne babasına muti'dir, onları razı etmiş, bana asi olmuş, onu affederim diyor. Anne babanın hakkı bu kadar büyük yani insanda. İşte anne babanın hakkı o kadar büyükken kadının kocasının ondaki hakkı anne babadan daha büyüktür. Yani fıkıh alimlerimiz diyor ki bir kadın kocasına her caizde itaat etme mecburiyeti vardır. Kocasının söylediği mubah ise, helal ise onu yapacak. Onu yerine getirecek. Hatta bunun önemini arz ederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün dediler ki ya Resulallah biz ağaçları görüyoruz size secde ediyor. Taşlar size secde ediyor. Her yer size secde ediyor. Görüyoruz. Biz de size secde edelim istiyoruz. Dedi ki Peygamberimiz, tabi orada secde etme, öyle secde etmek Allah Allah şeyden değil yani. Peygamber Zişan'da sallallahu aleyhi ve sellem o gözüken Allah Tebareke ve Teala'nın tecellisi. Ona doğru secde ediyorlar. Onu gören secde eder. Ama herkes göremediği için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki insanın insana secde etmesi caiz değildir.
Eğer caiz olsaydı diyor, ben kadına kocasına secde etmesini emrederdim. Kocasına olan itaat o kadar önemlidir. Kocasına itaat etmesi gerekir kadının. Tabi bunları elde etmek için, bu emirlere tam bir şekilde boyun eğebilmek için Allah'tan korkan insanlar olmak lazım. Allah'tan korkma, aa, onun bana yaptıkları benim ona yaptıklarımdan kat kat fazla. Onun için ben kurtarırım, o kurtaramaz diyerek kenarıya çıkabilir. Allah'ın bizden istediği bu değildir. Celle Celaluhu. Komşun senden bir kilo karpuz çaldı veyahut da bir kilo altın çaldı. Sen ondan gidiyorsun beş yüz gram altın çalman haramdır. O benden çaldı, ben de ondan çaldım. Hayır. O haram işledi, onun suçu günahı var. Onun cezasını çeker. Sen gidip ondan beş yüz gram çalarsan, yarın ahirette gittin mi Allah hesabını sorur senden, sorar senden. Herkes kendi görevini bilmeli. Ben hanımıma nasıl davranacaksam İslam'ı, İslam'ı istediği şekilde o şekilde davranmalıyım. O bana davranmıyor, o onun suçudur, onun günahıdır. Onu o çekecek. Bu iş böyledir yani. O bana yaptı, bu, bu yanlış bir düşünce tarzıdır. O bana yaptı, ben ona yapacağım diye.